İstanbul Sarıyer Belediyesi çalışanları Çöp Kuşları adlı bir tiyatro oyunu sergiliyor. Oyunda belediyenin zabıta memurları, temizlik işçileri oynuyor. Habertürk muhabiri Elif Akkaya bu oyunu hazırlayan belediye çalışanlarının yanında, onları dinleyeceğiz. Nasıl bir oyun sergilemişler, onları dinleyeceğiz. Kimler vardı bir kez daha söyleyelim. Zabıta memurları, temizlik işçileri var bu oyunda. Ve oyunun adı da sevgili seyirciler Çöp Kuşları adlı bir tiyatro oyunu. Sarıyer Belediyesi çalışanları tarafından sahneye konuyor. Elif Akkaya bu oyunu sahneye koyan çalışanlarla birlikte.
Habertürk yayınına. Evet, oyunla ilgili bilgi alabilir miyiz sizden? Oyunla bir saniye, bir saniye.
Şimdi bizim
Oyunla ilgili bilgi alabilir miyiz sizden? Buyurun.
Bizim oyunumuz yerelden evrensele bir gaga vuruşu. Yani çöp kuşlarının mantığında doğadaki çöplenmeyle zihinsel çöplenmeyi paralelinde tutup hayata tekrar geri dönüşüm kutusuyla bir iade etme gibi bir olanağı var. Ve bunu göç yollarını kullanarak yapıyoruz. İşte Artvin ve Hatay ve bir de Demirciköy Sapağı bir üçgen 10 bin yıldır bu göç yolları hemen hemen var durumda. Ve telekomünikasyona inat böyle bir sistemi Evet, kuşlarla sağlanıyor ama çöp kuşunun karakteri yine iş dinamikleriyle atıl olanı tekrar yaşama iade etme gibi bir mantığımız var.
Haberleşme kuşlarla sağlanıyor değil mi?
Bunu işte eko projelerle belediyemiz de destekliyor. Zaten yapmış olduğumuz altyapı hizmetleriyle de bunu ortaya verirken biz de bunun teorik ve kuramsal tarafıyla da sokak zeminli tarafıyla da hayata yine çöpte çalışan insanlarla bunu vermeye çalışıyoruz ve dünyada ilk defa bunu yapıyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim. Hemen oyunculara da dönelim. Kolay gelsin diyelim. Evet, sizin nedir belediyedeki göreviniz?
Teşekkür ederim. Ben Sosyal İşler Müdürlüğü'ndeyim. Daha önce temizlik birimindeydim.
Evet.
Şu anda görevimiz değişti.
Nasılmış tiyatro sahnesinde olmak?
Tiyatro, ben 52 yaşıma girdim. Ve bu yaştan sonra bu başka bir şey. Biz öğreniyoruz. Öğrenmenin yaşı olmadığını, yerel olanaklara insanlara sunulduğu zaman neler yapabileceğini, işte 10 ton çöpü toplayıp gelip çocuğuyla birlikte burada sahne alan, çalı zamanını veren arkadaşların neler yapabileceğini gösterdik. Bu bir de doğaya Sarıyer'in mesela ben 35 yıldır Sarıyer'deyim. Suyunu içtik, balığını yedik. Bunları bir ahd vefa olarak geri göndermek gibi bir sorumluluğumuz olduğunu düşünüyoruz. Sizin de alakanıza teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz de size teşekkür ederiz. Evet, size de soralım. Siz belediyede ne görev yapıyorsunuz?
Merhabalar, Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü'nde görev yapmaktayım.
Şimdi de bir tiyatro sahnesindesiniz.
Evet.
Nasıl, keyifli mi, nasıl geçiyor? Bir de işinize ne gibi bir katkısı oluyor? Şimdi bir tiyatro oyununda oynuyorsunuz. Bu size elbette hayat açısından da motive ediyor, değil mi?
Evet, işime de tabii ki çok güzel katkıları var. Aynı zamanda oyunda ev zamanı memur kadın rolü var. Ben de ruhsatta görev yaptığım için memur da sayabiliyorum.
Evet, kendinize yakın bir rol oynuyorsunuz yani. Size de soralım. Kolay gelsin diyelim, bozacağız.
Merhabalar, teşekkürler.
<laughs> Siz ne iş yapıyorsunuz belediyede?
Ben başkan yardımcısı sekreteriyim. Yaklaşık 1,5 yıldır da belediyedeyim. Hayatımda ilk defa tiyatro sahnesine çıktım ki 26 yaşındayım. 26 yaşına kadar çok fazla tiyatro izlemişliğim de yoktur. Hani lisede, ortaokulda, ilkokulda belki 3, belki 4 kez tiyatro.
Peki ne kadar hazırlandınız?
Aslında tabii ki çok fazla zamanımızı aldı ama hepsinden önemlisi hocamız, yönetmenimiz bize çok inandı. Yapabiliriz. Çok tabii ki yapamayız düşüncelerimiz oldu. Vazgeçtiğimiz zamanlarımız oldu ama hocamız çok inandı bize. Tabii ki belediye, Sarıyer Belediyesi de çok inandı bize. Arkadaşlarımızla birlikte ekip olmanın tadına vardık. Şimdi inşallah çok daha güzel günler
Rolünüz ne? Sizi izlemeye gelen eşiniz, dostunuzun yorumu ne oluyor?
<laughs> Ben bulut satıyorum. Çok böyle canlı bir karakterim. Daha çok tabii ki çocukların ilgisini çekiyor.
Bulutları da gösterelim o zaman herhalde.
Rengarenk gökkuşağıyım. Gökyüzünü anlatıyorum, bulutları anlatıyorum. Dört mevsimi anlatıyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz hepinize yayınımıza katıldığınız için. Evet, Sarıyer Belediyesi Çöp Kuşları oyununu sergilemeye devam ediyor. Şimdi de provalarında onlara eşlik ettik diyelim. Sözü tekrar size bırakalım. Didem Yılmaz.
Elif Akkaya'ya çok teşekkür ediyoruz bu yayın için. Sarıyer Belediyesi çalışanları ile birlikteydi. Çöp Kuşları adlı tiyatro oyununu sahneliyorlar çalışanlar.